وَبَعَثْهُ مَقَامًا مَحْمُودًا الَّذ۪ي وَعَدْتَهُ اِنَّكَ لَا تُخْلِفُ الْمِيعَادِ. Ey şu eksiksiz davetin ve kılınacak namazın Rabbi olan Allah'ım! Muhammed'e aleyhissalatu vesselam vesileyi ve fazileti ve yüksek dereceyi ver. Vaad ettiğin övülmüş makama, makamı Mahmud'a yükselt. Sen vaadine muhalefet etmezsin. Amin.
Bir gül tazeliğinde selamlamak üzere gün seni. Kalbine binlerce şafak dokunuyor gün ışığının parmak uçlarından. Bir müjde giyiniyor sokakların çehresi. Bir taze nefes olup göğsüne alıyorsun yeni alemi. Bir diri bakışla çerçeveliyorsun kaldırımları, sokak gölgelerini, gürültüleri. Sözüyle bütün sabahları müjde eyleyen kutlu elçiyle ağız birliği etmek üzeresin şimdi. Göğün, yerin nuruna elçilik eden o aydınlık yüzün yöneldiği kıble senin yüzüne dönüyor şimdi. O ebedi tebessümün hep yine, hep yeniden doğduğu an, alnını öpüyor şimdi. Sana, senden de yakın olanın, seni, senin seni sevmenden önce sevenin sonsuz ve sessiz yakınlığı alnına değiyor şimdi. Secdede bekliyor sonsuz ve yumuşak yakınlıkların hepsi. Şimdi sabah namazı vakti.
Hem şık hem kazançlı giyim Besim'in sunduğu Seherler ve Sahurlar programı devam ediyor.
Evet sevgili dostlar, seherler ve sahurlarda son bölümdeyiz artık. İstanbul içinde imsak vakti girdi. Efendim Allah kabul etsin. İstanbullular için, Ankara'dan İstanbullular için ezan okuduk. Efendim, her yer bizim, Ankara'da bizim, İstanbul'da bizim efendim. Tüm Anadolu, tüm alemi İslam, tüm dünya, tüm ay, güneş, yıldızlar, yedi kat gökler ve daha yukarısı ebedi cennetler bizim. Rabbimizin lütfu sonsuz, hazineleri sonsuz. Ona hamd ediyoruz, Rabbimiz hamdimizi artırsın. Evet, bu bölümde Münacaat Risalesinden sıradaki kısmı sizlerle paylaşacağım. Gecenin münacatı olarak ondan sonra inşallah Mücahit bize söz verdi. Sakarya şiiriyle programımızı kapatacağız. Evet. Arkadaşlar bu münacatı ekolu okuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey Halik Rahman ve ey Rabb Rahim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle ve Kur'an-ı Hakim'inin dersiyle anladım. Nasıl ki sema ve feza ve arz ve deniz ve dağ, müştemilat ve mahluklarıyla beraber seni tanıyorlar ve tanıttırıyorlar. Öyle de zemindeki bütün ağaç ve nebatat, yaprakları ve çiçekleri ve meyveleriyle seni bedahet derecesinde tanıttırıyorlar ve tanıyorlar. Ve umum eşcarın ve nebatatın cezbedarane hareketi zikriyede bulunan yapraklarından ve zinetleriyle saninin isimlerini tavsif ve tarif eden çiçeklerinden ve letafet ve cilve-i merhametinden tebessüm eden meyvelerinden her birisi tesadüfe havalesi hiçbir ciheti imkanı olmayan harika sanat içindeki nizam ve nizam içindeki mizan ve mizan içindeki zinet ve zinet içindeki nakışlar ve nakışlar içindeki güzel ve ayrı ayrı kokular ve kokular içindeki meyvelerin muhtelif tatlarıyla nihayetsiz rahim ve kerim bir saniyin vücubu vücuduna bedahet derecesinde şehadet ettikleri gibi, heyet-i mecmuasıyla bütün zemin yüzünde birlik ve beraberlik, birbirine benzemeklik ve sikki hilkatte müşabehet ve tedbir ve idarede münasebet ve onlara taalluk eden icat fiilleri ve Rabbani isimlerde muvafakat ve o 100.000 envaın hadsiz efratlarını birbiri içinde şaşırmayarak birden idareleri gibi noktalar, o vacibül vücut saniyin bilbedahe vahdetine ve ahadiyetine dahi şehadet ederler. Hem nasıl ki onlar senin vücubu vücuduna ve vahdetine şehadet ediyorlar, öyle de ruh-i zeminde 400.000 milletlerden teşekkül eden zihayat ordusundaki hadsiz efradın yüz binler tarzda iaşe ve idareleri şaşırmayarak, karıştırmayarak mükemmel yapılmasıyla senin rububiyetinin vahdaniyetteki haşmetine ve bir baharı bir çiçek kadar kolay icat eden kudretinin azametine ve her şeye taallukuna delalet ettikleri gibi koca zeminin her tarafında hadsiz hayvanatına ve insanlara hadsiz taamların çeşit çeşit aksamını ihzar eden rahmetinin hadsiz genişliğine ve o hadsiz işler ve inamlar ve idareler ve iaşeler ve icraatlar, kemal intizamla cereyanları ve her şey, hatta zerreler o emirlere ve icraata itaat ve musahhariyetleriyle hakimiyetinin hadsiz vüs'atine kat'i delalet etmekle beraber O ağaçların ve nebatların her bir yaprak ve çiçek ve meyve ve kök ve dal ve budak gibi her birisinin her bir şeyini, her bir işini bilerek, görerek, faydelere, maslahatlara, hikmetlere göre yapılmakla senin ilminin her şeye ihatasına ve hikmetinin her şeye şumulüne pek zahir bir surette delalet ve hadsiz parmaklarıyla işaret ederler ve senin gayet kemaldeki cemali sanatına ve nihayet cemaldeki kemali nimetine hadsiz dilleriyle sena ve methederler. Hem bu muvakkat handa ve fani misafirhanede ve kısa bir zamanda ve az bir ömürde eşcar ve nebatatın elleriyle bu kadar kıymettar ihsanlar ve nimetler ve bu kadar fevkalade masraflar ve ikramlar işaret belki şehadet eder ki misafirlerine burada böyle merhametler yapan kudretli, keremkar bir Zat-ı Rahim bütün ettiği masrafı ve ihsanı kendini sevdirmek ve tanıttırmak neticesinin aksiyle, yani bütün mahlukat tarafından bize tattırdı fakat yedirmeden bizi idam etti dememek ve dedirmemek ve saltanat-ı uluhiyetini ıskat etmemek ve nihayetsiz rahmetini inkar etmemek ve ettirmemek ve bütün müştak dostlarını mahrumiyet cihetinde düşmanlara çevirmemek noktalarından elbette ve herhalde ebedi bir alemde, ebedi bir memlekette, ebedi bırakacağı abdlerine ebedi rahmet hazinelerinden, ebedi cennetlerinde, ebedi ve cennete layık bir surette meyvedar eşcar ve çiçekli nebatat ihzar etmiştir. Buradakiler ise müşterilere göstermek için numunelerdir. Hem ağaçlar ve nebatlar umumen yaprak ve çiçek ve meyvelerinin kelimeleriyle seni takdis ve tesbih ve tahmid ettikleri gibi o kelimelerden her birisi dahi ayrıca seni takdis eder. Hususan meyvelerin bedi bir surette etleri çok muhtelif, sanatları çok acip, çekirdekleri çok harika olarak yapılarak o yemek tablalarını ağaçların ellerine verip ve nebatların başlarına koyarak zihayat misafirlerine göndermek cihetinde lisanı hal olan tesbihatları zuhurca lisanı kal derecesine çıkar. Umum onlar senin mülkünde, senin kuvvet ve kudretinle, senin irade ve ihsanatınla, senin rahmet ve hikmetinle musakhardırlar ve senin her bir emrine mutidirler. Ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş ve ey kibriyâ-i azametinden tesettür etmiş olan Sani Hakim ve Halik-i Rahim, bütün eşcar ve nebatatın, bütün yaprak ve çiçek ve meyvelerin dilleriyle ve adediyle seni kusurdan, azden, şerikten takdis ederek hamdü sena ederim.
Rabbimiz kabul etsin hamdimizi, münacatımızı inşallah. Evet, programımızın sonuna geldik. Mücahit, seni dinleyerek bitireceğiz, tamam mı? Sakarya ayakta oku ama öyle oturarak okunmaz bu Sakarya. Öyle değil mi? Şöyle seni ön tarafa alalım. Tamam mı? Arkanda biz varız, hiç korkma. Hadi bakalım. Şöyle baban seni indirsin. İndirsin. Ayakta şöyle bir coş bakalım. Bizi de coştur. Evet sevgili dostlar, Doğu Türkistan'dan Mücahit Kaşgarlı. Maşallah. İnternette sitesi de var. Orada da bu şiirleri var değil mi? Takip edebilirler internetten. Mücahit Kaşgarlı diye girerseniz bu şiirlerini dinleyebilirsiniz. Evet, onun Sakarya şiirini bana hediye edecek. Sakaryalı olmama sebebiyle şiiriyle programımızı sonlandırıyoruz. Yarın gece inşallah tekrar Kadir Gecesi özel programında buluşma dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Cenab-ı Hak bütün çocuklarımıza efendim hidayet etsin, hidayetlerini artırsın, kendi yolunun yolcusu olarak yaşatsın inşallah. Evet. İnsan bu.
İnsan bu, şu misali, kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Şu iner yokuşlardan hep basamak basamak, benim şalın yazın yokuşlarda susamak. Her şey akar, şu tarih, yıldız, insan ve fikir. Bulutlar çift, birinden nur akar, birinden kir. Aşkta denetlenmiş, büyük, küçük tayinat. Şu çıkan buluta bak, bu inen şuya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor yine? Kurşundan bir yük inmiş, köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Ey Sakarya, kim demiş şuya vurulmaz perçin? Rabbim isterse şular büklüm büklüm vurulur. Fırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, şanı mı düştü bu yük? Bu dava uğur, bu dava öküşüş, bu dava büyük. Bu ağır intikamdır başındaki Sakarya'm. Kindir başlı kartanı nasıl taşır kanarya?
İnsandır sanıyordum da katteş hamal, hamallık ki sonunda ne cepte mal ne de mal. Yanlış, yalnız acı bir lokma, zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek baktı bu an, kepçe çanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre için kubbelerde geziyordu. Hani ardına çil çül kubbeler çarpan ordu. Nerede kardeşlerin? Ömertliğin, Yeşil Tuna, Ömer Sallı Akıncı, ne cürt denen yurduna. Mermerlerin nabzında Allah'a çarpan tekbir, bulur mu deli rüzgarı yara çalar? Allah bir. Bütün bunlar şenlemiş, bu delik bilmeceler, Sakarya, kalp dinleyle katlan büktü geceler. Vicdan hesabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanın taparya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su, bir hayata çattık ki hayata vurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren gençler, sizi kim diriltecek? Kapsülüne garı, bel çeker de bir kıl, bu iplikten şu halin, kıvrı çekmez akıl. Sakarya, şap çocuğu, masum Anadolu'nun, divanesi ikimiş kaldık Allah yolunun. Sen ve ben, gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız, rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Ah demin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, öyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuç. Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yon onun, varlık onun, gerisi hep anlar ya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk, Sakarya.
Hem şık hem kazançlı giyim Besim, Seherler ve Sahurlar programını sundu.